Merhaba. yirmi dokuz Nisan Salı günü BİM'e gelecek taptaze ve uygun fiyatlı gıda ürünlerine birlikte göz atalım. Yoğurt, peynir, süt ürünleri, kahvaltılıklar ve çok daha fazlası bu hafta BİM raflarında yerini alıyor. Hazırsanız detaylara geçiyoruz. Otat tereyağı bin gram üç yüz otuz dokuz Türk Lirası. Yörükoğlu tam yağlı kaşar peyniri bin gram iki yüz yetmiş dokuz Türk Lirası. Arpacı az yağlı taze beyaz peynir üç kilogram üç yüz yirmi dokuz Türk Lirası. Yelken tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri beş yüz gram yüz otuz dokuz Türk Lirası elli kuruş. Sek az yağlı yoğurt üç bin gram doksan dokuz Türk Lirası elli kuruş. İçim tam yağlı yoğurt üç kilogram yüz on dokuz Türk Lirası. Aknaz lor peyniri bin gram elli dokuz Türk Lirası elli kuruş. Yörükoğlu süzme yoğurt yedi yüz elli gram yetmiş yedi Türk Lirası elli kuruş. Sek tam yağlı taze tel peynir yüz elli gram altmış dokuz Türk Lirası elli kuruş. Karper yarım yağlı eritme peynir üç yüz gram yetmiş dokuz Türk Lirası elli kuruş. Sek kekikli zeytinli taze peynir yüz elli gram otuz yedi Türk Lirası elli kuruş. Dost yüzde yirmi yağlı bitkisel krema iki yüz mililitre on dört Türk Lirası yetmiş beş kuruş. Yörükoğlu tam yağlı ayran iki litre elli dört Türk Lirası elli kuruş. Altınkılıç laktozsuz kefir bir litre altmış dokuz Türk Lirası elli kuruş. Aynes Kidi süt çeşitleri çikolatalı ve çilekli yedi Türk Lirası doksan kuruş. Aynes yarım yağlı süt iki yüz mililitre yedi Türk Lirası doksan kuruş. İçim ayran iki yüz mililitre altı Türk Lirası yetmiş beş kuruş. İçim fit protein kahveli süt dört yüz mililitre otuz yedi Türk Lirası elli kuruş. Peysan peynir helvası çilek ve portakal yüz elli gram otuz bir Türk Lirası elli kuruş. Dondurulmuş böğürtlen üç yüz elli gram seksen dokuz Türk Lirası. Superfresh peynirli kat kat börek dört yüz gram yetmiş beş Türk Lirası. Superfresh mantı bir kilogram yüz dokuz Türk Lirası. Gedik piliç acılı kebap bin gram seksen dokuz Türk Lirası. Gedik piliç çıtır topları yedi yüz gram altmış dokuz Türk Lirası elli kuruş. Aytaç tavuk tantuni dürüm yüz altmış beş gram kırk beş Türk Lirası. Aytaç piliç vülyen sosis beş yüz gram altmış dokuz Türk Lirası. Er piliç piliç parmak, köfte beş yüz gram altmış dokuz Türk Lirası. Aydoğdu Pekin ördeği bin gram yüz yirmi dokuz Türk Lirası. Banvit piliç döner yedi yüz gram yüz yetmiş dokuz Türk Lirası elli kuruş. Mar et dana Macar salam elli gram on dokuz Türk Lirası elli kuruş. Doktor Oetker krem şanti üçlü paket altmış yedi Türk Lirası elli kuruş. Doktor Oetker süsleme glazürü yetmiş altı gram elli yedi Türk Lirası elli kuruş. Doktor Oetker instant maya beşli paket yirmi yedi Türk Lirası. Doktor Oetker pudra şekeri yüz elli gram on dokuz Türk Lirası elli kuruş. Doktor Oetker dark kakao yüz gram elli yedi Türk Lirası elli kuruş. Doktor Oetker meyveli sos yetmiş yedi gram on dokuz Türk Lirası elli kuruş. Doktor Oetker karbonat beşli paket beş Türk Lirası elli kuruş. Doktor Oetker üçlü puding üç yüz kırk sekiz gram kakaolu, vanilyalı ve orman meyveli altmış iki Türk Lirası elli kuruş. Doktor Oetker pasta süsü çeşitleri on gram şekerli çubuk, kakaolu çubuk, kalp ve gümüş inci on dört Türk Lirası elli kuruş. Doktor Oetker ikili çikolatalı sos ikili paket kırk yedi Türk Lirası elli kuruş.
Doktor Oetker keçi boynuzu unu yüz gram yirmi iki Türk Lirası elli kuruş. Doktor Oetker pembe pudra şekeri beşli paket yirmi bir Türk Lirası. Doktor Oetker ikili velatin altı gram on yedi Türk Lirası elli kuruş. Pastacı kreması yüz elli altı gram yirmi iki Türk Lirası elli kuruş. Doktor Oetker trileçe karamel soslu üç yüz on beş gram altmış iki Türk Lirası elli kuruş. Milk Akademi Labne iki bin yedi yüz elli gram iki yüz doksan dokuz Türk Lirası. Sek yüzde sıfır beş yağlı süt bir litre yirmi üç Türk Lirası elli kuruş. Profiterol topları yüz gram otuz dokuz Türk Lirası. Muzlu kedi dili iki yüz gram kırk iki Türk Lirası elli kuruş. Eti etimek üçlü paket yüz kırk üç gram doksan beş Türk Lirası. Baysan kalpli Red Velvet pasta keki iki yüz seksen gram altmış beş Türk Lirası. Mozaik pasta altı bisküvi üç yüz gram otuz dokuz Türk Lirası. Ülker sütlü pul çikolata yüz gram altmış dokuz Türk Lirası. Ülker beyaz pul çikolata yüz gram altmış dokuz Türk Lirası. Ülker kuvertür bitter çikolata iki yüz gram yüz on dokuz Türk Lirası. Safya mısır yağı beş litre iki yüz seksen sekiz Türk Lirası yetmiş beş kuruş. Keyifçe çiğ karışık kuru yemiş üç yüz gram yüz otuz dokuz Türk Lirası elli kuruş. Simbat kavrulmuş kavu üç yüz gram yüz kırk dokuz Türk Lirası. Antep fıstıklı fitil lokum sade ve nar aromalı altmış dokuz Türk Lirası elli kuruş. Mega boy cips çeşitleri kırk dokuz Türk Lirası elli kuruş. Eti Gong parmesan aromalı mısır patlağı yüz on gram kırk iki Türk Lirası. Züber nohut cipsi, Ege baharatlı ekşi krema ve soğan çeşnili elli beş gram otuz dokuz Türk Lirası elli kuruş. Sek süt soğuk kahve latte üç yüz otuz mililitre otuz beş Türk Lirası. Kınık hibiskus aromalı maden suyu altılı otuz yedi Türk Lirası elli kuruş. Kınık Cool lime aromalı maden suyu altılı otuz yedi Türk Lirası elli kuruş. Nuga kakaolu fındık kreması Fisko Birlik altı yüz elli gram yüz yirmi dokuz Türk Lirası. Korni tam tahıl bar tuzlu karamelli kırk iki Türk Lirası elli kuruş. Biskolata Mood karamel macchiato dolgulu bisküvi yüz yirmi beş gram otuz altı Türk Lirası elli kuruş. Whey protein tozu yedi yüz elli gram pasta aromalı yetmiş altı protein altı yüz doksan dokuz Türk Lirası. Fıstık ezmesi yirmi yedi protein yetmiş dokuz Türk Lirası. Ülker Hindistan cevizi kremalı kakaolu çikolata iki yüz yirmi beş gram doksan beş Türk Lirası. Eti Karam bitter çikolata yüz gram yüzde yetmiş bitter kırk beş Türk Lirası. Alpella beyaz çikolata kaplamalı gofret yirmi sekiz gram sekiz Türk Lirası yetmiş beş kuruş. Ülker Halley beyaz çikolatalı sandviç bisküvi iki yüz on gram kırk beş Türk Lirası. Eti Benimo bitter çikolata kaplamalı Hindistan cevizli bisküvi iki yüz yedi gram elli beş Türk Lirası. Ülker kakao kremalı bisküvi sekizli paket elli dokuz Türk Lirası. Ülker dokuz kat tat fındık kremalı gofret otuz dokuz gram altı Türk Lirası yetmiş beş kuruş. Biskolata Veni fındık kremalı gofret yüz on gram yirmi üç Türk Lirası elli kuruş. Torku Premio süt kremalı kakaolu bisküvi yüz yetmiş altı gram otuz üç Türk Lirası elli kuruş. Bifa muz aromalı marshmallow bisküvi yüz altmış gram yirmi dokuz Türk Lirası. Eti Popkek limon kremalı kek altmış gram yedi Türk Lirası elli kuruş. Torku tam keyfim çikolata kaplamalı tam buğday bisküvi üçlü paket elli beş Türk Lirası. Torku tam keyfim çikolata kaplamalı orman meyveli tam buğday bisküvi üçlü paket elli beş Türk Lirası.
Eti Popkek vişne kremalı kek altmış gram yedi Türk Lirası elli kuruş. Bu hafta BİM'de yine dolu dolu bir gıda fırsat listesi bizi karşıladı. İhtiyacınız olan ürünleri kaçırmamak için yirmi dokuz Nisan Salı günü erkenden uğramayı unutmayın. Yeni haftanın indirimlerini kaçırmamak için abone olmayı da ihmal etmeyin.